Selam dostlar. Beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Altın bugüne yükseliş ile başladı. Altının artık nasıl bir seyir gösterdiğini tahmin bile edemiyoruz. Altına mı yatırım yapsak, bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız. Dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor. Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık, herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüpheye de kalıyorlar ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 968 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 968 TL'den satışa sunuluyor. Çeyrek altın 1593 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 1622 TL'den satışa sunuluyor. görülüyor. Yarım altın 3181 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 3245 TL'den satışa sunuluyor. görülüyor. Tam altın 6362 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6465 TL'den satışa sunuluyor. görülüyor. Cumhuriyet altını 6538 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6636 TL'den satışa sunuluyor. görülüyor. Ata altın 6499 TL'den alış işlemi gerçekleştirirken 6635 TL'den satışa sunulduğ görülüyor. 14 ayar bilezik 648 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 721 TL'den 22 ayar bilezik ise 925 TL'den satışa sunulduğ görülüyor. Ons ise 1746 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizi takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.